Lan Levent. Benim tuvalete gitmem lazım.
Amirim olur mu öyle şey ya? Koskoca mahkeme sizi bekliyor.
Lan gerizekalı. Altıma mı yapayım?
Hiç mümkünü yok mu? Tutamaz mısınız?
Lan sıkıştım lan.
İyi o zaman çocuklar siz de gelsin. Siz gidin kapının önünde bekleyin onu. Hadi tamam amirim.
Ha kaçarım ben.
Allah Allah ya.
Seni gebertmeden hapse girmeyeceğim kertenkele.
Nerede kaldı bunlar ya? Hayır ben de sıkıştım. Keseler de ben de çöldürsem. Hadi gelin ya ben de sıkıştım. Ünsal amirim kaçmış. Duyuyor musunuz? Ünsal amirim kaçmış. Aha işte orada. Yakalayın. Bana bak. Sakın ateş etmeyin. Sakın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.